Babatorik.
Merhabalar Baba Türk izleyicileri. 4 Ağustos günü İsveç Ligi 18. hafta mücadelesinde Syrianska Gefle'yi ağırlayacak evinde. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir mücadele. Bir takım 13. bir takım 14. sırada ve hani alttaki Örebro ve Gais'ten sonra kümede kalacak takım hani bunlardan biri olacak. Diğeri büyük olasılıkla playoff oynayacak takım olacak hani alt sıralarda. Bir de Göteborg var. Hani bu üç takım arasında dönecek gibi o mücadele. Şimdi baktığımız zaman iki takım da son dönemde biraz toparlandı. Hani Gefle zaten Gais maçıyla başlayan bir yükselişte ve ondan sonra da o yükselişi devam ettirdi ve üst sıralara tırmandı. Daha altlardaydılar onlar. Şu an daha durumları iyi gibi ve baktığımız zaman Gefle deplasmanlarda gol bulan bir takım aslında. Hani hücum anlamında çok fazla da sıkıntı yaşamıyorlar. Çok hani ligin üst düzey Malmö Haken deplasmanları hariç, Malmö ve Haken maçları hariç deplasmanlarda hep gol bulmuş Gefle. O yüzden ben Syrianska karşısında da gol bulacağına inanıyorum ve bence bu maç karşılıklı gol var şeklinde bitecektir. O yüzden ben maç sonu bahsi yapmanın riskli olduğu bir maç olduğunu düşünüyorum bunun hani. Çünkü çok önemli bir maç iki takım içinde. O yüzden bence bir gol bahsinden karşılıklı gol var seçeneği seçin.
Babatorik.